Şehrazatçığım, çok yorgun görünüyorsun.
Hı.
Bir kahve molası ver istersen.
Ya teşekkür ederim.
Bu kadar yorma kendini. İstersen terasa çıkalım, bir de sigara iç.
Ben sigara kullanmıyorum Tankut.
E güzel, ben de kullanmıyorum. Ne kullanacağım ya? Çek çek havayı üfle, boşa masraf. <laughs> Anladın mı?
Ben seni çok yanlış tanımışım.
Nasıl?
E sen bayağı böyle esprili, rahat bir adammışsın.
Estağfurullah, o senin rahatlığın.
Anlamadım.
Tabii, tabii canım, yani şimdi benim de kendime göre bir mizah anlayışım var diyorum. <laughs>
Çok açılmayız hayatım. Kıyıda yüzeriz.
Olmaz.
Ya ayağımı soksam yeter lütfen.
Hayır, bunu ben gerçekten yapamam.
Of.
Ee, bakın beyefendi, bu korkunun üstüne gitmenin sanırım bir faydası olmayacak.
Ama doktor hanım iki senedir boş duruyor o yazlık.
Öldüğüne niye inanmıyorsun demiş.
İzninizle.
Şehrazat, e, şimdi sen hazır böyle beni yanlış tanıdığını düşünürken...
Hı.
E, ya ben bu akşam Esenler'e kadar yürüyeceğim de... Bana eşlik etmek ister misin?
Sen bana yeniden mi çıkma teklif ediyorsun şimdi?
Yani öyle kabul ediyorsan öyle diyelim ama istersen yazışta diyebiliriz yani.
Ya şimdi böyle hemen bir şey söylesem olmaz. Ben bu konuyu biraz düşüneyim.
E güzel düşün. İnsan düşünen bir hayvandır zaten. Ah!
Ha, gel buraya. Gel buraya.
Bir saniye Münir. Bir şey konuşuyoruz şurada. Kararını ne zaman bildirirsin peki?
Akşam, akşam söylerim.
Tankut! Geliyorum! Ya bu hocanın bir de göle maya çaldığı bir tane var. Onu anlatacağım sonra yerlere yatarsın koparsın ondan. Anlatacağım, tamam bekle. Tankut, Tankut ne var ya?
Ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Ha? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ama ama şimdi Münir Bey ben aç açıklayabilirim yani.
Neyi açıklayacaksın ya? Neyi açıklayacaksın?
Ama benim böyle üstüme gelmeyin. Benim korkularım var. Rahatsızım ben.
Oğlum ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha? Neden böyle şeyler yapıyorsun Tankut?
Ya bu tavırların altında başka bir şey aramayın lütfen Münir Bey. Özünde size yönelik değil.
Peki özünde kime yönelik bu hareketler?
Şehrazat'a. Şehrazat'tan hoşlandığım için onu elde etmek için böyle rahat davranıyorum.
Bak Tankut, burası bir iş yeri, tamam mı? Ben de buranın sahibiyim. Böyle şeylere izin veremem ben burada. Duydun mu sen beni? Böyle şeylere izin veremem.
Niye? Ben Şehrazat'la sevgili olsam bunun kime ne zararı var? Belki ben de kendi bütçem çerçevesinde ciddi düşünüyorum.
Alo. Evet. Aa. <laughs> Aa iyiymiş. Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Tamam. Tamam ben iletirim. İyi gün size de.
Şehrazat kim o?
Ha, Ataberk'in okulundan aradılar.
Ne olmuş?
<laughs> Ataberk kopya çekerken yakalanmış. <laughs>
Münir, siz bu çocuğu nasıl yetiştirdiniz? Ayıp ya! Tamam tamam, kızacak bir şey yok Münir Bey. Biz de geçtik bu yollardan. Ya benim lise iki tarih kopyalarım hala yanımda. Bak buyurun burada. Ah, pardon şurada. Yerime saklarım da. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca. Buyurun.
Çekil Tankut. Çekil. Git yerine otur. Yerine otur.
Tatil demek illa deniz kenarı demek değil, değil mi? Çok güzel dağ evleri var.
Evet, bu yüzden satmayı düşünüyoruz zaten bu yazlığı.
Kaça veriyorsunuz?
Pardon, neyi?
Yazlığı. B- babam bakıyordu bir yazlık evde. Bu şey de olabilir, bu e, takas da olabilir dedi. Dairesi, Cihangir'de var bir dairesi onun. Ataberk'in okulundan aradılar. Bizim acilen oraya gitmemiz lazım. Kafa karıştı. Kalk.
Alo? Doğan Emlak mı? Bekir Bey'le görüşebilir miyim? Ben Kalender Şen Yuva, devlet sanatçısı. Nasıl? İki yıl önce mi öldü? Allah rahmet eylesin. Ben altmış dokuz yılında kendisine bir arsa satmıştım. Tevekkeli iki yıldır niye tebrik kartı göndermiyor diyorum. Başınız sağ olsun. Siz oğlu musunuz? Beyefendi şöyle izah edeyim. Ben bir sayfiye almak istiyorum. Oğlumu alacağım. Yalnız nakit param yok. E, Cihangir'de bir dairem var. Takas yapabilir miyiz?
Ama
Güzel. E, e, gelin bakın o zaman. Benim adresim sizde vardır. Teşekkürler.
şefim,
Efendim Kadife?
hani yazlık almayacağım diyordunuz?
Aa Kadife, durumlar değişti. Nurettin'in ihtiyacı varmış. Sanat söz konusu. Üzgünüm ama gereğini yapacağız artık.
Ha. Ha.
Alo.
Zekeriya.
Ne oldu?
Zekeriya çabuk gel.
Ne oldu?
Şef kararından caydı. Bizim ev verip yazlık alacakmış.
E hani müşteri olun diyordu.
Ay Nurettin gidi isteyince işte ne bileyim karar vermiş. Sanat söz konusu diyor.
Eyvah. Tamam aşkım, hemen geliyorum.
Ay.
Merhaba hocam, merhaba. Hocam nedir problem?
Sizin çocuk izcilik yemininin ahlakça dürüst kısmında kopya çekerken yakalandı.
Ee, bakın bu elbise kırk yıllık elbisem. Her zaman giyerim. Bugünkü giyişim tamamen tesadüf.
Anne ne yapıyorsun? Ay niye böyle şeyler yapıyorsun anne? Niye?
Her akşam izci olacağım diye evde ağlıyor. Münir'i rahatsız ediyor, onun için yaptım.
Çocuğunuz bir daha asla izci olamaz. Asla.
İzci olmak istiyorum.
Daha iyi oldu çünkü değil mi böyle?
Ama bir dakika öğretmenim, bir dakika. Kopya çekildi diyorsunuz. Kim çekti, nerede çekti? Hani kanıtlarınız? Hayır, yakalandıysam ben yakalandım. Şu çocuğun ne suçu var?
Bunca yıllık devlet memuruyum ben hanımefendi. Anlarım.
Öğretmen, öğretmen. Sen benim kim olduğumu unuttun galiba. Şekil tutmayın beni. Ben devlet planlamadan emekliyim. Devlet memurluğunu sen mi bana öğreteceksin? Tamam mı? Senin ne hakkın var şu aileyi böyle huzursuz etmeye? Senin ne hakkın var bu çocuğu ağlatmaya?
Anne, anne sakin ol.
Tamam, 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 tamam. Sizin çocuğunuz da olsun yavru kurt. Yalnız yemini ezberlemekle olmaz. Bir şey daha öğrenmeli.
Neymiş o?
Çadır kurmayı bilmiyor.
Efendim onu da hocam siz öğretmeyecek misiniz onu da burada?
Oo, o konuyu çoktan geçtik biz. Sizin çocuk geride kaldı.
Ee?
E, nasıl öğreteceğiz biz ona?
Kendi imkanlarınızla öğretin.
Ee, öğretiriz. Kendi imkanlarımızla biz öğretiriz. Yeter ki çocuğu takımdan ayrı tutmayın. Biz her gerekeni yaparız. <laughs> Teşekkür ederiz.
Haydi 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 izci. Haydi haydi haydi.